Diyor ki anayasamız, Türkiye Cumhuriyeti laik, demokratik, sosyal bir hukuk devletidir. İktidarı acilen anayasaya uymaya ve sosyal devletin gerekliliklerini yerine getirmeye çağırıyorum. Bu ülke atalarımızın kanı pahasına kurduğu cumhuriyetle, kimsesizlerin kimsesi olan cumhuriyetle taçlandı. Atalarımız bu cumhuriyeti halen bu milletin sırtından birileri saltanatını sürdürsün, saraylarda lüks içinde yaşasın, halkın çocukları açlıkla boğuşurken kendi itibarlarından tasarruf etmesin diye kurulmadı. Acilen Cumhuriyetin ve anayasanın amir hükümlerinin gereğinin yapılmasını talep ediyoruz. Fakirlikle, fukaralıkla, açlıkla boğuşan ve üçte biri karbonhidrat dışında hiçbir şey tüketmeyen bir nesil geliyor. Bu neslin acilen temiz suya ve yeterli kalori içeren bir öğün yemeğe ihtiyacı var. Beşli çeteye ayırdığınız bütçenin çok cüzi bir kısmıyla memur ve işçi çocukları başta olmak üzere bütün ezilenlerin çocuklarının gelecek kuşaklara sağlıklı bir şekilde taşınması için Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrı yapıyoruz ve bu bir bağış, bir lütuf değil, anayasanın bize verdiği, yurttaşlara verdiği bir hak diyoruz ve bu hakkı istiyoruz ve söke söke alacağız.